Şimdi A1 iken 1 oldu. B1 iken 2 oldu. A1 B1 iken 3 oldu. Şimdi C1 iken 4 verecek bize. Evet. C1 A1 iken 5 olacak. C1 B1 iken 6 olacak. C1 B1 ve A1 iken 7 olacak. D1 iken 8 olacak. Son olarak da D1 A1 iken 9 olacak.